Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Venom testnetinden bahsedeceğim. Birçok yerde görmüşsünüzdür daha zaten. Daha yeni bir proje fakat ben sizlere bazı bölümlerde anlatılmayanları, gösterilmeyenleri göstereceğim ve birlikte Venom testnetinden airdrop kazanmaya çalışacağız. Öncelikle şu haberi söyleyeyim sizlere. Venom testnet arkadaşlar 1 milyar dolarlık bir fon başlattı. Ve bu tarz testnetler ben şimdi katıldım arkadaşlar. Videosunu da çektim fakat bir sürü aksiliklerle karşı karşıya geldim bu testneti videosunu çekerken. Yaklaşık 40 dakikaya yakın videosunu çektim, editledim. Bayağı bir uğraştım. 6-7 saat uğraştım ve ses kaydında sorunlar oldu. Sesi bazı yerlerde kesildi vesaire vesaire derken o videoyu çekemedim arkadaşlar. O yüzden biraz gecikti. Bugün de gördüğünüz gibi görevler tamamlandı. Ben sizlere nasıl yapıldığını kabataslak bir gösterimi sağlayacağım. Zaten testnetler aşinasınız artık. Yapılan işlemler belli. Mint NFT, tweet takibi, işte test token talep et, işte swap yap vesaire vesaire görevler olduğu için çok basit bir şekilde katılabileceksiniz. Fakat videoya geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Bu tarz paylaşımların devamı için ve bizlere destek için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Dün paylaştığımız Tüşe testneti de arkadaşlar katılım sağlayabilirsiniz. Bu da %14 airdrop yapacağını açıkladı. Telegram kanalımıza da arkadaşlar Kripto Tracker gelebilirsiniz. Sohbet kanalımızda var. Oraya da katılabilirsiniz. Hepsinin linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Arkadaşlar Venom testnet'i öncelikle bakın gördüğünüz gibi ben katılmışım. Tüm görevleri tamamlamışım. Aşağıya doğru indiğimizde sizlere arkadaşlar linkini bırakacağım. Test bölümüne geldiğinizde şöyle ekranla karşılaşacaksınız. Sizlerden bir tane wallet indirmenizi isteyecek. Google Chrome'da veya App Store veya iOS'ta şu an kullanımda. Google Chrome dışındaki internet tarayıcılarında şu an kullanamazsınız. Opera'da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun da hatasını aldım. Söyleyeyim, Opera kullanıcılar için indirebiliyorsunuz uygulamayı. Fakat belli bir yerden sonra bağlamak istediğinizde sizlere Google Extensions bağlantısı istiyor. Yani Opera'ya bağlayamıyorsunuz ve görevleriniz yarıda kalıyor. O yüzden Opera'ya indirildiğine bakmayın. Kesinlikle şu an kullanamıyorsunuz. Google Chrome kullanmanız gerekiyor masaüstünü kullanıyorsanız arkadaşlar. Cüzdanımızı indirdik zaten. Cüzdan arayüzü de güzel. Bu arada Venom'un projesi de hem hızlı ve yani arayüzünü de ben çok beğendim açıkçası ve hızlı ilerliyor. İşlemler hızlı yapılıyor. Venom'da arkadaşlar bildiğiniz MetaMask cüzdanı kurulumu gibi aynı şekilde artık cüzdan kurulumlarını anlatmamıza gerek yok olduğunu düşünüyorum. Çünkü kurulumlar gene aynı şekilde. Cüzdan kurulumu da tamamladıktan sonra arkadaşlar bize görevler verecek. Size en başta burada görünecek zaten. Gördüğünüz gibi şurada ben görevleri tamamladığım için aşağıda. Ve bunu dediğim gibi çoğu yerde duymuşsunuzdur. Daha önce duymuşsunuzdur fakat bahsedilmeyen bir yerden bahsedeceğim sizlere. Onu da yapmanız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar bakın Explore diyeceksiniz. Birinci görev, ikinci görev, 7 görev var. Her görevde 2-3 tane görev var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Venom Network'u Twitter'da takip et. Tweet hakkında burada linkler oluyor. Direkt o linke tıklayınca otomatik tweet'i açıyor zaten. Atıyorsunuz.
Mint NFT diyorsunuz ve sizlere 50 adet Venom testnet'i Venom token veriyor. Daha sonra arkadaşlar bu görev tamamlanınca burada birinci görev tamamlandı diyor. Geliyorsunuz, ikinci göreve giriyorsunuz. Explore diyorsunuz. Venom Wallet diyor. Gördüğünüz gibi. Send token diyor. Bu adresi kopyalayıp Venom'dan istediğiniz miktarda gönderiyorsunuz. 30-40 saniye bekliyorsunuz. Mint NFT diyorsunuz. Her görevin sonunda Mint NFT var arkadaşlar. Cüzdan sizi yönlendiriyor zaten. Bu görevi de tamamlamış oluyorsunuz. Hızlı ve üstün körü bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Çünkü katılımlar basit zaten. Herhangi bir sorunla karşılaşanlar Telegram sohbet grubumuza ya da videonun altına yorum atabilirler. Daha sonra Web3 World'e geliyoruz. Hepsinin Twitter takibi var arkadaşlar. Twitter'ı takip ediyoruz. Swap token diyoruz. Bakın bu siteye şuraya tıkladığınızda direkt linke geçiriyor. Sizi şu adrese geçiriyor arkadaşlar. Swap token yapmanız gerekiyor. Burada da sizlere tavsiyem Venom'dan USDT'ye ve Wrapped Venom'a geçirin. İkisine de işlem yapın. Çünkü birazdan Liquid de ekleyeceğiz. Liquid de eklerken bunları kullanacağız arkadaşlar. Zorluk yaşamamanız için söylüyorum. Bu işlemi de tamamlıyoruz. Gene Mint NFT diyoruz. İşlemi bitirmiş oluyoruz. Daha sonra geliyoruz diğer göreve. Venom Bridge köprüleme işlemi arkadaşlar. Twitter takibi. Burada da arkadaşlar MetaMask'a da ihtiyacınız oluyor. Bakın Venom'dan EVM ağına, yani MetaMask'tan herhangi bir Binance Smart Chain, Phantom ve Ethereum'a köprüleme yapmanız gerekiyor. Daha sonra tam tersi MetaMask'tan Venom adresine köprüleme yapmanız gerekiyor. Bunda arkadaşlar kullandığınız MetaMask cüzdanınızda birinci görevde, bu görevde 0.25 dolar, bazen 20'ye 15'e düşüyor. Burada da 0.05 dolar gibi, yani 0.30 0.40 dolar BNB olması bu görevleri tamamlamanıza yetiyor. Mint NFT diyoruz daha sonra arkadaşlar. Bu görevi de tamamlamış oluyoruz. Geriye geliyoruz tekrardan. Burada zaten adım adım gösteriyor. 4. görev, 5. görev tamamlandı diye. Daha sonra Venom Stake'e geliyoruz. Venom Stake'de de arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Şu sitede Venom'u stake ediyoruz arkadaşlar. Dilersek tekrar unlock yapabiliyoruz. Mint NFT diyoruz, her görevin sonunda olduğu gibi işlemi tamamlamış oluyoruz. Daha sonra Oasis Gallery. Explore dediğimizde arkadaşlar burada Oasis Gallery'yi takip ediyoruz. Bir tane NFT satın alıyoruz Venom token'ıyla. Daha sonra bunu listeliyoruz. Mint NFT diyoruz. Bu görevi de tamamlamış oluyoruz. Venom Pad de arkadaşlar bir Launchpad platformu. Bu da kendi blok zincirini oluşturacağı için kendine ait platformlar var. Venom Pad takip ediyoruz. Venom Pad hakkında bir tweet atıyoruz ve Mint NFT diyoruz. Görevlerimiz bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakikanızı alacaktır. Bu görevleri bir kere bir kere yapıyoruz arkadaşlar. Her testnette yani en az haftada bir girmemiz ve görevleri yapmamız gerekiyor. Burada da arkadaşlar biz bu görevi yaptıktan sonra bakın şu an tüm görevler tamamlandı. Daha sonra ara ara kontrol edelim. Tekrar görevler geldiğinde yapalım. Testnetlerde arkadaşlar airdrop alabilmemiz için yapmamız gereken kriterler neydi? Haftada bir kere yapmamız arkadaşlar. Testnet'te olur, mainnet'te olur. Haftada bir kere yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında TX kasmamız önemliydi. Bunun yanında çoğu platformda artık entegre olarak Zealy görevlerini de yapmamızı istiyorlar. Bazı Testnetler bunlara özellikle önem gösteriyor. Bunda linkini bırakacağım. Zealy görevlerinde ara ara girip kontrol edin arkadaşlar. Bakın görevler şu an çok az. İleride eklenecektir. TX kasmaya, yani daha doğrusu XP kasmaya çalışın arkadaşlar. Bu da önemli. Onun dışında arkadaşlar görevlerimiz bu kadar. Peki arkadaşlar biz 50 test token'ı aldık. 50 Venom aldık. Ve biz bu platformu ara ara kullanacağız. Nereden biz claim edeceğiz? Tekrar biz Venom test token nereden alacağız? Bakın arkadaşlar, burada Get Testnet Venom var. Buraya girdiğinizde sizin karşınıza görevler çıkıyor. Bakın benim bakayım 159 oldu arkadaşlar. Nereden aldım bunu? Bu görevlerden aldım. Burada Discord görevleri var. Venom Foundation Discord'a gir 30 testnet. Join Venom Pet'e gir 15 testnet. Join Web3'e gir 15 testnet vesaire vesaire. Buradaki tüm bakiyedeki Discord kanallarına girip Venom testnetinde, Venom blok zincirindeki tüm projelerin ayrı ayrı Discord kanalı var. Onlara girerek test tokenları alabiliyorsunuz. Bakın sadece Venom Foundation Twitter'ını takip edin. 50 test token vermiş zaten. İlk görevlerle de entegre bir şekilde. Ve arkadaşlar burada günlük quiz var. Her gün bir soru soruyor sizlere. Sorunun doğru yanlış olmasına bakmayın. Yanlış cevap verince de tekrar doğruya dönebiliyorsunuz. Ve bakın günde 5 adet Venom test token'ı veriyor sizlere. Yani bakın 9 saat sonra bitecekmiş. Tekrardan ben bunu talep edebileceğim. Buraya da kesinlikle her gün gelin. Her gün bu test token'ı talep edin arkadaşlar. Çünkü haftalık olarak veya aylık olarak bu işlemleri kullanacağımız için Venom testnet'ine ihtiyacımız olacak. Kesinlikle katılmamız gereken bir proje olduğunu düşünüyorum. Çünkü sağlam bir projeye benziyor ve testnet'inde artık yavaş işlemiyor arkadaşlar. Bir hatayla karşılaşmıyoruz kolay kolay. Artık testnetler günümüze biraz daha şey gelmeye başladı. Normalleşmeye başladı. O yüzden çok bir hatayla da karşılaşmıyoruz. Bunun dışında ekstradan arkadaşlar yani anlık güncellemeler oluyor, bildirimler oluyor. Bunları takip edelim. Discord kanallarına kesinlikle katılalım. Ve bizim arkadaşlar duyurularımızı Telegram kanalımızda yapıyoruz. Yani buraya gelmeniz gerekiyor. Bunun dışında testnet kovalamaya devam edeceğiz. Airdrop kovalamaya devam edeceğiz. Sizlerden tek isteğim beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar videolarımıza. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.